Merhabalar, ben Azayım. Bugün sizlerle birlikte um, video çekilir bir dakika. Hə, video çəkirik. İnterneti də bağlamışım çünki çox reklam gəlir. Bunlar ona görə çox video çəkməli oluram. Daha doğrusu çox dəqiqəli. Onları da kəsmək çətin olur deyə interneti bağladım. Hə. <clears throat> Şu anda demişdim ki, Türk dilində danışacağım və başlayırıq. Merhaba arkadaşlar, ben YouTuber Azay. <laughs> Garip danışma. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. <clears throat> Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Bakın burası iyi gibi. Ama bize koyun, koyun, koyun. Nasıl değil, nedir? Koyun lazım. Ama yok buralarda çok da yani. Koyun yok, koyun. Böyle bir şey işte. Bakın şimdi hiç video çeke çeke başım karıştı. Bir dünyanın en Aa, koyun. Minecraft'ın en normal sözcüklerinden biriyle başlıyoruz. Az ağaç kesmeye başlayacağız. Başlayalım. <clears throat> Aa. Evet arkadaşlar, şu anda ağacımız var. beş tane, beş. yirmi tane odunumuz olacak. Of, unuttum ya çalışma masası yapmayı. Yapalım. Şöyle bir balta yapalım. İki tane yeni çubuk lazım. <sighs> Kazma yapalım. Ve bundan yapalım. Kıralım. Ve oldu bu iş. Ve taş devrine gitmeliyiz artık. O yüzden taş kırmalıyız. Kırıyoruz. Ve Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Bu zorlu macerada benimle misiniz? Hadi bakayım. Evet, benimlesiniz galiba. Şimdi Abone olup like attın mı? Hayır, atmadın mı? Bekliyorum. At. Çabuk at. At. Attın mı? Teşekkürler. Burada koyun var. Gel buraya, bugün senin sonun olacak. Muhahaha. Kit olmayı seviyorum. Muhahaha. Ne kadar geldi? Evet. Gidelim taş kazalım biraz daha. Bu yetmez. Kılıç, balta. Ama kazma yapma. Aa. Ve kazma. Gece olmaya başlıyor artık. Bir güzelce bir çabuk kazınalım. Ondan sonra koyun derdine bakarız işte. Bir tane daha yün olsa ama çok iyi olacak. Bu dünyanın adı Amay neydi? Unuttum ya dünyanın. Neyse sonra göstereyim. Ben. Çocuklar şimdi yeniden bu çakıllardan birini kıracağım. Eğer bir defaya çakıl taşı çıkarsa öyle bir şeydi adı. Ee, unuttum ya. E, like atıp abone oluyorsun. Hadi hadi hadi. Çıkmadı ya. Ama yine de olmuyor. Öyle mi? Please. İnşallah olmaz. Şimdi şuraya kadar gideceğiz. <clears throat> Türkçe konuşmak biraz zor. Çünkü ben Azerbaycanlıyım. Koyun sanki gördüm ya. Bir ara yeniden Azerbaycanca konuştuğum. Ha, az konuşurdum. Konuştuğumu görürseniz lütfen bana kızmayın. Unutabiliyorum bazen. Evet, gidiyoruz. Ya bir tane bana bakalım bunu kırsak like atıp abone oluyorsunuz. Yani çıksa. <laughs> Hiç kimse bana abone olup like atmayacak. Of, bataklıktan gidiyoruz şu anda. Çünkü bak başka bir... Oha! Hayatımda ilk defa bu kadar büyük çam ağacı görüyorum. Çam ağacı mıydı bu? Meşe ağacı böyle bir şey. Çünkü adını unuttum da.
Çok acıkmışım. Bir dakika. Uf, yeter mi acaba ya? Biraz taş kırmam lazım. Bu da. Kırdık. <clears throat> İnşallah bu kadar yeter. Bence yetecek. Yapalım yapalım şöyle. Yok, hayır böyle. Kömürüm acaba var mı? Evet, varmış. Bu şu anda pişmeye bırakalım. Ve varsa bir tane bundan yapalım. Acıktım ya. Açlıktan öleceğim şimdi. Yam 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 yam. Yummy. Bu kadar yeter de artar bile. Ya. Pişmiş. Bitti. Ve yavaş yavaş çıkıyoruz şöyle. Çok yavaş yemeye çalışıyorum çünkü yemeğim çok azalıyor. Ama buradan bir gideyim ya. Hadi düşelim ya. Aa, koyun. Yes. Evet ya, bu benim şansım. Evet. Odunum kalmamış. Evet, bu benim şansım değil. İki tane şimdilik yeter. Yeter de artabilir. Ne yapacaktım? Ben yatak yapacaktım. Unuttum ya bir anda. Kırdık.
Önümüze bakarak yola devam ediyoruz. O ne? O bir köy mü? Bir dakika. Aa, cadı evi galiba. Ama bu şimdi olmaz, olamazdı ya. Cidden mi? Zuzu. Zuzu. Cadı evi taptım. Cadı evi. Bura acaba koyulur.
Aa, bir dakika geliyorum. Gelirim. Bir dakika. Zeyfa. Çekil bir. Çekil sen.
Yarın gideceğim. Akşam oldu artık.
Bir dakika.
Evet, kalktık arkadaşlar. Bunu kıralım. Ve tam nerede bu cadı? Cadı evi nerede? Tam karşımdaydı. Aa, evet burada. Gel Zuzu.
Geliyorum. Ben ses kırma.
Bu daha.
Nerede?
İnşallah cadı evidir.
Oha.
Ben hayatımda hiç cadı evi görmedim arkadaşlar.
Köy olur ha. Köy olur ha.
Böyle köy mü olur? Bence cadı evi.
Türk dilinde danışırsan ne?
Çünkü böyle demiştik. Şimdi arkadaşım Zuzu da Türk diline tanışacağız. Daha doğrusu kardeşim.
Selam.
Selam selam.
Selam.
Acaba bu cidden cadı evi mi?
O iki tane iki tane olabilir mi?
O cadı var lan orada. Orada cadı var diyorum. Sen ne diyorsun?
Şöyle tut. Şöyle tut, ben de görüyorum.
Cidden cadı eviymiş. Sandık olur mu ya burada?
Yüksek kır, yüksek kır, yüksek kır. Kır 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 kır. Kır kır. Atla. Atla.
Evet. Bu başarım.
Evin sendeyiz.
İlk defa cadı evine giriyorum arkadaşlar. Acaba sandık olur mu?
Bilmiyorum. Sığıyor. Aa, bir attı, bir atıyor. Bir atıyor, kral çekil.
Tamam.
Kral çekil.
Atmıyor ya, zehirlendim. Öleceğim.
Olmayacağım.
Ha.
Öleceğim ya. Ölme, ölme, ölme.
Yataklarını burada koy.
Spawn point almalıyım.
Yatağını götür, yatağını götür, yatağını götür.
Hayır, yeniden doğmayayım lütfen. Oldu. Oldu.
Oh, ama canımız yok ki.
Oh. Canım olmak olmalı böyle bir şey. Kötü cadı seni. Ölecektim az kala. Acaba aşağıda mı ya?
Cadı evi.
Korkudan var ya, ne yapacaktım ben bile unuttum.
Cadı evine girecektik.
Hmm, şurada da olmalı bir tane.
Kazanına bak.
Konu var ya kalı. Oy.
Görmesin.
Cadı var, cadı orada.
Görmesin seni. Görmesin seni.
Bilirsen.
Görmesin seni.
Oy.
Çekil çekil. Suya atla, suya atla, suya atla.
Görür beni, hayır hayır hayır.
Suya atla.
Yok ya, öleceğim.
Suya atla. Suda. Suda bir bitki var. O seni kurtarır.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi lütfen lütfen lütfen. Lütfen. Bit. Lütfen. Lütfen.
Öleceğiz.
Yok.
Öleceğiz.
Lütfen.
Yeniden abla.
Lütfen please please ölme. Hah. Oldu.
Kötü.
Kötü cadı seni. Gitmiyorum.
Yatağımız kaldı.
Ben götürdüm gitti. Yatağımız orada mı kaldı? Of. Unuttum ya. Aa, video çektim. Ya.
Yatağa götür.
Gidiyorum. Senin yüzünden az kala ölecektim zaten.
Ben dedim oraya git.
Evet.
Ee, Of ya. Sinir ediyor kendisini bana. Ben tanıttım mı?
Ya hiçbir insan cadı evine girmek istemez.
Ben beni tanıttın mı?
Evet ya. Sinirimi bozuyorsun sen.
Kalk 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 kalk.
Of.
Sen de bir bırak ya bizi. Ay bırak. Aslında gidiyoruz.
Hadi. Açlık, açlık mı?
Otuz yemek. Yes, isteriz. Otuz yemek
Zar zor. Acaba cadının iksiri bizi öldürebilir mi?
isteriz ise.
Ay bende varmış ya.
İt vur. Vur işte. Come.
Dedim bir dakikaya ya.
Hadi.
Kızmam uğradık.
Kar.
Evet arkadaşlar, şimdi yürüyoruz.
Kamış kamış iyi. Kamış iyiydi. Bambu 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 bambu.
Evet, kamış biraz kırdık da.
Ha. Sen o tarafa gitmesen mi? Kara ormana düştük ya.
İyi. Çocuklar, inanıyor musunuz? Biz küçükken bakın şuraya ev kuruyorduk.
Evet.
Kuruyorduk.
Kara ormana giriş yaptık ama çıkmak olmaz.
Eğer buna on like gelirse Roblox'ta Roblox'ta da Türkçe konuşacağım.
Aa.
Ya da beş, bilmiyorum. Hiç like gelmiyor bana.
Evet hiç lak gelmiyor ya bize. Suya atlasaydım. Sandık gitmezdi.
Ne oldu ya?
Bak su.
Ne oldu ya?
Bak buna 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 bak.
Yani ne oldu yani?
Of. Göbelekte de ev kururduk. Kara yine.
Senin canını az yapacağım. Seni, sana bir tane vursam ölürsün sen. O yüzden dikkatli olmak lazım. Çık çık. Çık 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 çık.
Yattı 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 yattı.
Çıkalım. Bakalım. Burası çok... Uf, bütün odunum gidecek şimdi. Çok zor.
Gitti. Geldik. Öleceksin.
Öleceksin. Huya! Oy. Uf.
Ölmeyi düşünme sakın.
Huya! Ben neden şimdi böyle yaptım?
Bilmiyorum.
Mal mıyım ben? Mal mıyım?
Suyun içinde o necə yanır?
Ben de biraz ben ne bileyim ya. Ben de biraz taş kazıyım.
Taş kazmayla diye kazıyor.
Neyle kazıyım değil mi?
Bu kız ki ondan sonra çok gitti.
Konuşma konuşma.
Sen arkana bak. Arkana baksana. Labirent yapsana. Sana gelir.
Kırı kırı mı?
Evet. Görmüşsün.
Cidden kardeşim demiş için bir labirent yapacağım.
Tek arkaya baksana. Arkaya bak. Aralara girdin.
Buradan da şöyle
Elimize meşale olmalı ya. Görmüyoruz.
birazdan çıkacağız.
Gidiyor can.
Sanım gitmiyor işte.
Can gidiyor.
Onun sonra yaparım ya.
Yaparım. Sesini aç bakalım nasıl kırıyor.
Bu ne? Buraya çıkacağız.
Kırmak sesini de çok istiyorum.
Geldik.
On tane kaldı. Yine bir tane çıktı. Yine bir tane.
Ne komik ama. Bunu buradan da şuraya şöyle çıkalım. Çok iyi labirent yavru. Evet. Taş bakalım. Bir stek yıkmış. Bir dakika. Şimdi bir stek yıkmış.
Sesine bakayım nasıl.
Akşam oluyor ya. Ben uzanıp yatayım. Yatayım.
Ya.
Horuldayım.
Horuldu. Horuldu. Orada bir blok mu gördüm? Bir blok. Arkadaşlar bu videoya tam elli min
O kadar gelmez ya.
gelir.
Gelmez.
Tam tamına. Tamam azalıyor. Tam tamına on k on like yani on like'da on like istiyoruz.
on like.
Eğer bu videoya on like gelirse
Aşağıya düşüyorum çocuklar, maden yapacağım.
on like gelirse, on like gelirse ne yapacağız? Bir blok üzerinde durmaya çalışacağız.
Aşağıda lav da var.
Lava.
İnşallah.
Lava düşürsün, lava düşürsün.
Yani mam nereye düşebilir?
Lava düşürsün, ölürsün, ölürsün.
Nereye düşebilir? Aa!
Öleceksin. Öldün. Yeniden doğuya bas. Yeniden doğurdun ya.
Çocuklar, videonun sonuna geldik.
Öldün.
Eğer on like ge- düştüm ya.
Var mısın oradan oraya atlamıyorsun?
Kaydım. Eğer on like gelirse bu serinin devamı da gelecek.
Bir blok üzerinde, bir blok üzerinde duracağız.
Ve Roblox oyunu da oynuyoruz. Bay bay.